Ey insanların en iyisi, en üstünü, yalnız sana sığınılır. Herkes için geçerli, kimsenin kurtulamadığı vakit kapıyı çaldı mı, Allah'ın Resulü beni de bürümeye, örtmeye yeter kurtaran örtün. Göründüğü o gün öc alan adıyla yaratıcı. Bu dünya ve öte dünya senin bağış bolluğundan örnekler. Levh ve kalem bilgisinin bilgindedir kaynağı. Nefsim, düşme umutsuzluğa büyük günah işlemişlik yüzünden. Mutlak bağışlayan yanında, değil büyüğü küçüğünden farklı. Nefsim, düşme umutsuzluğa büyük günah işlemişlik yüzünden. Mutlak bağışlayan yanında, değil büyüğü küçüğünden farklı. Günahların büyüklüğüne göre gelir. O ne kadar büyükse, o daha da büyük olur. Umulur ki dağıtılırken kullara yaratanın acıyışı. Rabbim, yalvarışlarımı döndürüp çevirme bana geri. Rahmetinden el verir bir rakam eklemeden, kapama hesabımı. Rabbim bu kuluna yardım et. Bu dünya ve öte dünyada. Korkulu olaylar ve durumlarda yok bir parçacık olsun dayanıklılığı. Rabbim izin ver çözülsün ebedi salavat bulutları bir kez daha. Boşansın Resul üstüne sel sel, sicim sicim, selam selam yağmurları. Ailesi üstüne, arkadaşları ve bağlıları üstüne bir kez daha. Yaşasın bir kez daha, o sana en yakın, eli açık, gönlü ipekten yumuşak, içleri pırıl pırıl yolunun uluları. Ban ağacının yaprağını, gövdesini titrettikçe tiril tiril badı sabah, kızgın çöllerde ürpettiği sürece develeri devecinin şarkıları.